Videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün buzdiyarı nasıl çıkartılır ve hesabım hakkında bilgi vereceğim.
Buzdiyarı çıkartmak isteyenler bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmasın.
Öncelikle kısaca bir hesabımıza bakalım. Hesabımda en önemli şeyler: mumya, mavi mumya, işgalci seti, aslan yoldaşım, yükseltilebilir silahlar.
Buzdiyarı.
Benim en beğendiğim buz diyarım ve mumyam. Mumyayı çok istiyordum.
Mumya setimi
Tek onlu vurarak çıkarttım. Ve oradaki sandık kısmında üç adet istediğim mumyayı seçebiliyordum. Beyaz, sarı ve mavi. Ben ise mavi mumyayı seçtim. Mavi mumya gelmeden önce istediğim set sarı mumyaydı. Hesabımı bu seviyeye getirmek için çok uğraştım. Bir sürü silah desenleri, bir sürü kıyafetler, araba desenleri, yoldaş, güzel kıyafetler ve oyunumu ben tetiklerle oynuyorum. Eminim hepiniz biliyorsunuzdur. P U B G tetiği diye geçiyor. Oyunu oynamayı daha zevkli ve daha çok kolaylaştırıyor.
Kısaca bir not, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Şimdi gelelim buz diyarını nasıl çıkardım. Arkadaşlar, bir gün gece oyun oynuyordum. Görevlerden beş adet klasik sandık verdi. Klasik sandıkları oyuna girmeden önce hızlıca bir açayım dedim. Ve klasik sandığıma girerek hızlıca geç butonuna basarak açıyordum. Bir anda ne göreyim? Buzdiyarı çıkmış.
Aşkım çok şaşırmıştı.
Evet, buz diyarını çıkarmıştım ve çok şaşırmıştım. Ama buz diyarını yükseltemiyordum. Çünkü bundan önceki materyallerimi diğer silahları yükseltmek için kullanmıştım. Yine de olsundu. Çünkü buz diyarını çıkartmıştım. O artık benimdi. Burada hesabımı beğenenler lütfen videoyu da beğensin. Arkadaşlar, ummadığınız bir anda buz diyarı çıkabiliyor. Ve şu an yeniden klasik sandık parçacıklarımı birleştirdim ve klasik sandığıma gidiyorum. Klasik sandığıma geldim. Birleştirdim ve buzdiyarı nasıl çıkartılıyor izleyelim.
Buzdiyarı geliyor muydu acaba ve gelmedi. Bir şansımız daha var. Geliyor. Geliyor. Gelmedi, zordu. Diyarına ihtiyacım yoktu. Çünkü bende var. Profilimi gösteriyorum. Burada da ben arkama tankımı almışım. Şimdi laboratuvara giriyoruz. Yükseltilebilir silahlarım beş tane. Bazısı daha bir seviye, bazısı üç, bazısı dört. İlk yükseltilebilir silahım D P'ydi.
Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın.
Ve mutlu son.